Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün dün çektiğim, yani sizin dün, bugün çektim biraz önce. <laughs> Biraz önce çektim ama siz böyle bir iki gün sonra göreceksiniz falan filan. Aman işte sezon sonuna bakıyoruz. Ana hesabımdaki sezon sonuna <laughs> bakıyoruz. Toparladım. E, çünkü sezon sonunu genelde e, aynı gün gör, ertesi gün görürsünüz. Bugün iki gün sonra göreceksiniz. Çünkü bu ana hesabımdaki sezon sonu. Ben nasıl bu kadar kupa düştüm onu da anlamadım. E, üç yüz üç yüz kupaya yakın düşmüşüm. üç yüz kupaya geçmiş hatta. Öyle bir şeylerde düşmüşüm. E, çünkü şey dokuz yüz olanlar fazlaydı. Ondan sonra dokuz yüz altmış vardı. O dokuz yüz yirmiye düşmüş. Onu şurada göreceğiz şimdi. Basmamışım. Niye basmamışım? Görev bakacağım diye basmamışım. Yazıklar. Nasıl düşmüş bu kadar ya? <laughs> Ya biraz önce gördüm ben de bayağı hop diye hop hop diye düşmüş hepsi. E, kasacağız. Bir maç bir maç inşallah ee, hemen kasarız. Bir iki güne biter bu inşallah. Oynarsam biter. Oynamazsam bitmez tabii ki de. Ufak ufak oynayıp kasacağım ya. Çok şey değil şu an. El Primo ile görev yaptım dün de. <laughs> Kostüm değiştire değiştire görev yaptım dün. Ee, hemen şuradan şu ikisiyle görevim varmış. Onları aldım. Ee, Brawl Pass yolunu hala bitiremedim. Bitiren vardır elbet aranızda, çok fazladır kesin. Ee, benim hala bitmedi. Ne Brawl Pass mi etkin ne de böyle jeton katlayıcım var bilmem ne falan filan. Jeton katlayıcı da e, sabah hediye bilmem ne falan dükkana düşmüş. Oradan geldi galiba, şu an varsa da şunda. <clears throat> Videonun zaten yarısı beş dakika sadece bu maçla geçti. <laughs> Çünkü bitmeyen map yapmışlar. Yemin ediyorum süre falan olmasa bittiydik ya. Vallahi bittiydik. İşte burada fıçıdır bilmem nedir falan denk gelmiş olsaydı Dynamike falan uçar kaçarken bir şeyler yapardık. Geri gelirken tabii ki. Ayarlamaya çalıştık da olmadı ya. Süre tam şeyinde onlarda kaldı galiba. Ama keyifli oluyor böyle maçlar genelde. Şu kupa düşme muhabbeti olmaz şu oyunda. <laughs> Değil mi? Kupa düşme muhabbeti olmasa da keşke sadece böyle oyun oynasak, değil mi? Maça giriyorum, kupa düşüyorum, daha çok kupa ayırıyorum falan filan. Hiç keyifli değil böyle şeyler. Yeni oyun formatı bulmak lazım bu oyuna. Ya da başka yeni bir oyun çıkartmak lazım. Böyle buna benzer ama kupayla alakası olmayan bir format. <laughs> Böyle bir kupa düşme muhabbeti olmadığı zaman oyun eğlenceli. Kupa düşünce biraz sıkıntılı. İnşallah ben bu videoyu çektiğimde güncelleme gelmiştir ve e, yeni karakter falan filan bir şeyler oluyor olur inşallah. Çünkü videoyu kaydettiğim zaman hiç böyle ne güncelleme vardı ne karakter falan filan vardı. İşte şu karakter muhabbeti de olmuş olur.
Yeni karakteri nasıl buldunuz? <laughs> Bunu da bu videoda sormuş olayım. Yeni karakter için ne düşünüyorsunuz? Güzel mi? Oynadınız mı falan. Araya bunları da sıkıştırayım ki bu videodan önce eğer karakter çıkmış olursa onların da cevabını vermiş olun siz. Karakter çıktığında karakter videosu da çekeriz. Ama e, ben hala da e, şeyin arkasındayım. Karakteri ben beğenmedim. Karakter çok iyi bilmem <laughs> falan diye böyle küçük arkadaşların yorumlarını gördüm de dur bir oğlum daha oynamadın ya. Karakter bir daha gelmedi, bir dur ya. Hemen karakter çok iyi, çok efsane olmuş bilmem falan yorumlarını gördüm. Beğenmeyenler de var ben gibi güncellemeyi. Ben de güncellemeyi çok da beğenmedim güncellemeyi. Yeni karakter de tamam, e, kupa yolu karakteri yani. Bir tane daha karakter. Onlardan bir tane daha karakter. Çok böyle mükemmel bir karakter gelmedi. Normal bir karakter geldi işte. Benim sevindiğim tek şey sekiz yüz kupa daha kasmış olmak. O kadar. Başka bir şey yok o karakterle ilgili benim için. Yani dediğim gibi bu maç evet böyle bitmedi işte. Bitmeyen maç yapmışlar. Hiç bu kadar uzun süreceğini düşünmemiştim. Olmuyor çünkü. <laughs> Olmuyor. Böyle map mi yapılır ya? Bir de şu maplerden artık kupa kasma muhabbetini geri getirsinler ya. Vallahi. Bir iki tane tank karakteri falan girip kasıyorduk, güzel oluyordu. Ya da şu sezon çok uzun ya. Hmm. Maplere bir şey yapsınlar. Ya çiftler çiftler tamam, mapler biraz değişti de. Ne bileyim ya. Hala memnun değiliz ya. Hala bir memnuniyetsizlik var. Herkes de vardır o büyük ihtimalle. Şurada nasıl ayarlayamadık ya? Vallahi şu, ayarlayamadık, onlar da kaldı en son ya. Kaç saniyede keşke e, ölüp doğup kaç saniyede şey yaptığımızı hesaplasaydık orada, ona göre vursaydık bunlara. Güzel olurdu. Ben bir bekledim. Şu salak Colt durmadı. O durmayınca ben de vurdum. O dursaydı biraz daha olacaktı. Manyak şey durmadan vurdu adamları. Biz de mecbur vurmak zorunda kaldık. Orada bitti zaten. <laughs> İki saniyeden sabredemedi, sabredemedi. Beş dakikadır zaten tek maçtayız. İki saniyeden sabredemedi orada. Ben de onun yüzünden gaza geldim. Yanındaki de onun yüzünden <laughs> gaza geldi. O vurunca biz de daldık. Şimdi benim şurada otuz kaç tane kutu var? Brawl Pass'te e, işte açtığım kutuları çıkarıp altınları e, ve elmasları çıkardığım zaman e, otuz yedi tane kutu birikmiş Brawl Pass'te benim. Üst tarafta da otuz üç binden beri işte megalar bilmem neler falan filan var.
Aradaki kutuları da açmadım. Oradaki otuz üç binden beri açılmadı. Oradaki kutuları açmayacağım. Onları açmayı düşünmüyorum ya. Ben çünkü şey, e, o oraya alıştım artık. Önceden mesela orada böyle bir mir bir şey yazıyor diye böyle mega bilmem ne yanlış söylüyorum. <laughs> Ben o benim gözümü alıyordu. Sürekli ona basasım geliyordu. Ama e, iki bin kupadır, ne iki bin, üç bin kupadır e, iyiyim o konuda. Ellemiyorum oradakileri ben. Onları açmayacağım ya hiç diye düşünüyorum. Bakalım. Çok güzel bir karakter gelir. Ve ben kutudan çıkaramamış olurum aşağıdaki kutulardan. O kutulara mecbur kalırım, anca o zaman açarım onu. Ya o kutu, eğer böyle ona değecek bir karakter gelirse anca o zaman açarım. Yoksa o kutuları açmayacağım, o kutular orada öyle dursun ya. Şey gibi oluyor, hileli oyunmuş gibi her yerde kutu var falan. <laughs> Güzel gözüküyor. O yüzden ben çok şey yapmadım onu. Takılmadım ona fazla. Yani dursun onlar orada. Açmamaya çalışıyorum. Ki otuz üç binden beri açmadıysam zaten açmam artık. İşte iki üç tane daha kutu eklersek oraya güzel olur. Tatlı olur. Maçı aldık da e, Pem'le ne görevim vardı onu bile bilmeden giriyorum ben buna bu arada. Maç kazan göreviydi diye sonradan üçüncü maçta aklıma geldi. Hatta bu maçın sonunda aklıma geldi. Bir maç önce adamı öldür değil demek ki dedim ben, yazmadı oraya. Maç kazanmış falan diye. Maç kazanma göreviymiş benim bu görevim. E, günlük görevleri yapıyorum artık. Buradaki maplerde falan yapıyorum ama kaçırdım. Çok fazla oldu. Fabrika görevim var. E, o falan hepsi duruyor şu an ya. İyi var, şu az kaldı. Şu gerçekten altı yüz jetonla doluyor ya. O en sondaki büyük kutuya gelince beş yüz beş yüz doluyor ya. O çok fark ediyor ya. O yüz jeton harbiden çok fark ediyor. Bu maç da uzun sürmüştü de. Yani şunun saftirikliği yüzünden şeyleri kaybettik. Şey daha hızlı büyük birikiyor işte o sondaki büyük kutular var ya. Oradaki kutular daha çok, daha hızlı birikiyor. Yoruldum artık kendime izlemekten. Düşünsene bu maçı bir atıyorsun zaten. Sonra bir de video çekerken izliyorsun. Sonra montajını yaparken izliyorsun. <laughs> Sonra YouTube'a yükledikten sonra yorumlara bilmem neye bakıp o zaman bir daha izliyorsun falan. <laughs> Sürekli her gün yedi yirmi dört kendimi izliyorum artık. Öyle bir şey olmak zorunda gibi bir şey oldu. Şurada harbiden nasıl şu o kadar saçma sapan ya, orada da ölmezsin be. Ölünmez ya. Ya ben topluyorum zaten. O ne yaptı orada? O geldi galiba böyle. Oraya geldiği için oraya attım onu da ben.
Bu gelmesin diye oraya şey yaptım. Şimdi ben onu orada öldürdüm. Bu oraya gitmiş. Bibi'ye öldüler orada ikiden biri. Böyle saçma sapan bir şeyler geçti işte maçlarımız yani. Yani şurada iyi yırttım yine ya. Şunlar ışınlandım. Şuradan mı geldi adam o? Oradan gelmişti tabii. Bizim öküzler gelmediği için. <laughs> Ben orada kendi kendime şey yapmaya çalışıyorum. Salak gibi öldü orada. Ondan kaybettik zaten. Ben görevini falan yaparım ya. Kolezyumda da böyle kasmak istediğim karakterler var aslında da. Neyse dursunlar bakalım ya, vakte kadar. Şuna gittim de bak adamlar birbirlerini nasıl koruyor. Bizimkiler yok. Öyle bir şeyler işte. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.